Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Aynen.
Oo. Hasan da sessizken hiç çekilmiyor ya.
<laughs>
Var mı gelen gidene?
Akşam bir atladık buraya.
Şu
Aşağı düşen var mı? Ben kimseyi duymadım ama.
Ayak sesi var sanki.
bir baygın direkt bitirdim. Patlatın abi siloyu. İnternete gitmiştir onu.
Bot patlattı. Zaten yükleyip duruyordu. Arabayı patlatıyor direkt. Hani. Oğlum araba lazım bize.
At fişeği hemen. Araç geldi, araç geldi. Ev arkası. Mustafa direkt gitme abi.
Biri baygın, iki kişi daha var orada. Birini çok yedirdim ama. Yukarı çıktılar, yukarı çıktılar.
Cam basıyor.
Biri baygın, biri baygın, diğerini atıyor.
Ama Hasan biraz taciz etti. Ben gördüm senin arkandan geride çok sıktım da gitmedi adam. Hasan bayılttı birini. Tamam bittiler abi.
MK'da 8 fazla. Biri geldi. Bot yüksek ihtimal.
Delerim.
Bot değil ha.
Değil tabi tabi. Arabayla durmuşlar bunlar burada.
Bir cam basıyorum ben. Dalmayın hemen.
Giriyorum.
Bitirdim sandı herhalde arkadaş. Adam var.
Aha önümüzde adam var iki tane. Selamünaleyküm. Baygını direkt aldım.
İçeride. Of, 762'de susturucusu varmış. Tam önümde.
Koyarlar adamı kanka. Fark etmez.
Of, M24'ü varmış hayvan hayvan.
Nereden vurdu be?
Sağ tarafında.
Nereden vurdu abi?
Tamam ben sisliyorum.
Sağ tarafta.
Sisliyorum. Yolda sisliyorum.
Tamam.
Al abi Mustafa'yı. 3 yerden sis attım.
Sağa açılmış bir tanesi. Ya da orta tarafta sağ tarafta.
Abi.
Arkadaki arabanın arkasına geçeceğim.
KNT.
Geliyor.
Gelen var.
Tam motorlu öldü. Ha? Kime rush atıyorsun oğlum sen kime? Spreyim 10 numaradır benim.
Diğerleri gelecek şimdi. Yukarıdan ateş ediyor.
Tepe atıyor.
Yukarıdan çıkıyor.
Ağacın orada. Yok yok, ağacın orada.
Mustafa pardon, pardon, pardon.
Bir tanesine kafa attım ama diğeri beni aldı. Burası sakat. Burası sakat. Burayı sıkışamayız. İsteyin kaçalım buradan.
Sakat da araba da gitti.
Arkadan da geliyorlar. Bir baygınım var.
Benim de bir baygınım var arabadan.
İki. İkisini de aldım ama bizim buradan
Arabadan uzaklaş istersen abi.
Tamam.
tüymemiz lazım.
Benimki de geldi de.
Alan da geldi.
Alan pis vuruyor.
Koşuyor koşuyor dışında.
Abi adamı vuramıyorum. Kolsuzlaştım ya. Şimdi bir tane body gitti.
Ben birini baydım. Bitirdim onu. Açıkta koşan. Diğeri evde galiba, değil mi? Evin dışında koşuyor.
Evin bahçesinde dışarıda. Son kill'ime de döndüm.
Gördüm.
İşte işin kötüsü alan onlarda. Ve 5 saniye sonra alan geliyor. Koşmamız lazım.
Evin balkonunda eve girdi. Şurada. Orada yatıyor köşede.
O tarafa bir bomba salladım abi.
Kafanı kaldırsana. Of. Uzaktan uzaktan mermi yedim. Diğer evde de adam var. Diğer evde de adam var.
Tamam, beni takip edin abi.
Tepeye oynayalım kanka.
Tamam, beni takip aynen.
Tepeye oynayalım aynen.
Aynen.
Hasan ne yapıyorsun?
Tepede var.
Bizi duymadın mı?
Abi duydum da adamı vurdum. Bayağı çok az canı var bunun.
Tamam, benden bir M24 yedi şimdi ama düşmedi o.
Tepede de adam var kanka.
Tamam, baydım şunu. Bu evdeki baygın.
Tamam o öldü zaten ya. Alan dışı orası. Alan dışı orası.
Sürünüyor mürünüyor bir şey yapıyor. Arkadaşı gelebilir ona.
Arkadaşı bir yana bir arka evde abi.
Kanka imkanı yok, kaldıramaz kanka. Alan dışılar.
Kanka şu an alan dışı değil orası ama. Onu kaldıracaklar. Tamam.
Gideyim ama solumuzda adam var.
Baygını bitirdim. Tamam. Tamam, baygını bitirdim ben.
Orada iki kişi daha var ama abi.
Şurada aşağı tarafta adamlar var.
Orada iki tane daha var.
Bir body yedi. Tam şurada adam. Body yedi karşı.
Kanka. Tamam bak şuradan biri ateş ediyordu.
Dinliyorum.
Dikkat et oraya. Yüksek ihtimal burada bir yerde yerde yatıyor. Galiba gördüm.
Kanka biri şu evde. Sen arkaya bak. Ben önümüze oynuyorum.
Tamam. Geliyorum o tarafa zaten. Baygın. Ağaç arkası.
Bak. Tam alt katta. Bu arkadaşı temizleyip gidebiliriz ama
Şu bombayı da ye.
karşıdan atıyorlar. Çok güzel.
Birini bitirdim. Yoldalar galiba kanka.
Kanka sağlı sollu atıyorlar.
Ben bir tanesini gördüm dışarıda. Baydım. Şu kulübenin arkası.
Aynen ona ben birkaç tane vurmuştum. Şu evde biri var. Çıkacak şimdi. Öldü.
Direkt öldü.
Kitim kalmadı ya. Canım bir bandaj dönüyorum Allah'ım ya.
Oradakini kaldırmış galiba. O ikisi kaldı. Şunun arkasındalar.
Tamam bir bandaj döneceğim. Sıfırı tükettik loot'ta ya.
Ben sıfırı götüm. Bende şey kalmadı ya. Mermi kalmadı. 40 tane var.
Ne kullanıyorsun? 7.62 mi?
7.62 var mı?
Al M24'tekini vereyim.
Bir şarjörlük versen yeter.
Al al 24 tane. Bende de 7 mermi kaldı. Şimdi mesele
Sola açılıyor. Şunun arkasına geçtim.
sisimiz de yok. Mesele biz şimdi karşıya nasıl geçeceğiz? Aa benim yeleğim kalmamış lan. Yeleğim yok benim.
Soldan. Sen koş, ben koruyayım. Sonra sen koru, ben koşayım.
Baygın. Ya M4 sprey biraderim bu M4 sprey ya. Bundan kaçış yok.
Koşuyorum o zaman kanka.
Koş koş son bir.
Bombayı aldım elime.
Bu arkadaş da sol tarafa doğru gitti.
Gitti bomba. 3 tane bomba attım.
Selamünaleyküm.